Herkese arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün Akyaka'ya kahvaltıya, kahvaltıya gidiyoruz.
Evet, kahvaltıya gidiyoruz. Biraz geç kaldık ama olsun, geç kahvaltı. Bugün çünkü hafta sonu tatiliz.
Evet, benim okulum.
Senin de okulun yok. Gidebiliriz artık. Kıyafetin çok güzelmiş bu arada. Unicorn mu?
Bir keresinde biz daha videoya başlamadığımız önce bunu annem istedi o zaman bunu deyip tam dayana etmişti galiba.
Aa, tabii. Evet. Hı hı. Saç bandın da çok güzel. Çiçekli falan. Hadi gidiyoruz o zaman arkadaşlar.
Ama ancak geldi. O zaman öyle Hamdi yana etmişti. Babamla annem işteydi. Ama ben daha okula bile başlamamıştım. Yani anaokula başlamamıştım. Bir de o zaman video çek çekmiyordu.
Evet.
Daha başlamamıştım. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Kahvaltıya geldik. Akyaka'dayız. Hadi gidelim kızım. İçeri gidiyoruz şimdi. Oo, balıklar varmış. Tabii bunu akşam yemeği için bu balıklar. Biz bu, şimdi kahvaltıya geldiğimiz için balık yemeyiz. Değil mi? Küçük balıklar da varmış.
Ben küçük bak yiyeceğim.
Mercan mıydı onlar? Şimdi değil babacığım. Şimdi güzel olmaz ki. Gel. İstiyorsan yaptıralım. <laughs> Beş balık yiyeceğim dedi sabah sabah. Şöyle bir bakalım dışarıdan. Bakın. Burada salıncak da var. Oo, bu Azmak Nehri kenarında salıncağa binmek ister misin? Hadi gel. Bin bakalım. Geç oraya. Atla. Ben seni tutayım. Gel.
Daha mı?
Ben geçeyim o zaman. Ya beni de tutturmuyor arkadaşlar. Düşecek. Ama çok cesur. Beğendin mi? Harika bir yer değil mi? Belis ilk defa geliyor buraya arkadaşlar. Şimdi çıkıyor. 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 Deniz kızı çıkıyor. Çık. Sallıyor. Çıkmıyor. Nasıl yaptın öyle? Nasıl yaptın onu? Suya mı değiyorsun? Zaten bu su temiz. Sürekli akıyor. Soğuk bir su. Çok soğuk değil mi su? Arkadaşlar burası Azmak Nehri, çok soğuk.
Baba, bir daha açayım.
Buz gibi. Efendim?
Bir oyunda tasana varsa birisi bu soğuk suyu ayağını sokma ceza.
Ne? Oo. Sen doğmadan önce biz bu soğuk suya atlamıştık annenle, biliyor musun? Kano yapıp. Burada kano da var arkadaşlar. Akçapınar köyünden çıkıyor.
Ben de, ben de yap.
Oraya gelebiliyorsunuz. Sen o zaman yoktun. Ee, biz buraya gelmiştik. Sonra o suya atlamıştık tekneden ama çok soğuktu. Ben tabii atladığımla çıkmam bir oldu. O kadar soğuk ki.
Ben de yap.
Şimdi gidelim mi bu tarafa?
Hayır, ben gitmek istemiyorum.
Çok mu sevdin? Hayır, çünkü şeye bakacağız. Kenara ördekler, kazlar var. Sesleri geldi bana. Burada kenarda da yiyebiliyorsun kahvaltı yapabiliyorsun.
Arkadaşlar gidiyoruz.
Evet, gidiyoruz arkadaşlar. Ben şimdi keşfettim ama Belis görmedi. Orada kaz, kazdı galiba. Geç kenara. Geç istiyorsan bak. Bakın burada. Gördün mü? Çok güzel. Buraya tekne de girmez ya. Bu Azmak Nehri'nin başka bir yerine giriyor tekne arkadaşlar. Buraya değil. Alt tarafta bu kadar sığ değil. Oradan geçiyor. Belis geliyor arkadaşlar. Çok güzel bir masa buldum. Onu buraya davet ettim. Geldin mi? Bak çok güzel bir masa buldum. Harika. Kenarından yine sular akıyor. Buradan böyle. Burayı da kapatmışlar tabii yükselsin su diye. Orada sallandığımız yer var. Görüyor musun? Çok kenara gitme. O çünkü taşlar yosunlu olduğu için kaygan oluyor, biliyor musun? Islak yerlere basma bence. Belis çok cesur. Yüzme bildiği için çok cesur. Siz zaten yüzme videolarını izlemiştiniz Belis'in. Neredesin kızım? Bulamadım seni. Ay buradaymış. Dikkat et. <laughs> Yine gidiyor arkadaşlar. Bu çok cesur bir kız. Vallahi ben gidemiyorum. Buraya mı gittin sen?
Hayır.
Burası mı? Bu masayı mı sevdin? Senin bu kafandaki de çok güzel oldu. Saç bantı mı bu? Çok güzel oldu. Çiçekli falan ya. Dön istiyorsan bu tarafa.
Benim küçükken, küçükken,
Arkadaşlar görsün. Bak dön. Dur bekle. Oo evet.
küçükken annem benim doğum gününde annem takmış.
Evet. Doğru. Bir de sen anne, annenin karnındayken de onu takıp fotoğraf çekilmişti anne, biliyor musun? Bu ayrıntıyı söylemiş miydi sana? Hem de yine Akyaka'ya gelip çekilmiştik plajda. Yine gitti. Salıncak çok güzelmiş değil mi? Arkadaşlar böyle bir salıncak bakın. Bak. Yo- yöntemini buldu. Vallahi yöntemini buldu. Ben sana buradan sallayayım mı? Buradan böyle sallayayım mı? Sen otur o zaman. Sen yan sallıyorsun. Dur bakayım öyle oluyor mu? Bak şöyle olacak bak. Bak gördün mü?
Arkadaşlar ben,
Bak böyle olacak işte. Tabii sen de salladığın için iyice yuvarlak çizdi bu salıncak.
ben buraya her gün hafta sonu gelmek istiyorum.
Her hafta sonu buraya mı gelelim?
Evet.
Yok. <laughs> Tamam canım. Her hafta sonu zaten bize yakın. Marmaris'ten burası otuz beş kilometre. Yani uzak değil.
Değil mi? Gelebiliriz. Ama yazları güzel. Kışın çok güzel olmayabilir. Kışın biraz serin olabilir çünkü bu su çok soğuk. Değil mi? Tamam o zaman hadi kahvaltımızı söyleyelim, olur mu? Ben çok acıktım, yoksa seni yiyeceğim. Arkadaşlar yoksa Belis yiyeceğim. Çok acıktım çünkü. Bak yine soğuk suya dokunuyor. Bir yarışmada kaybettiğin zaman seni bu soğuk suya atma cezası olacak. Duyuyor musun bunu?
Ben atlayayım.
Kaybeden kişi soğuk suya atlayacak.
Ve
Atlayabilir misin?
atlamam bu çok derin değil ya, atlamam ama değil.
Evet arkadaşlar, bunu istiyorsanız
Ama bunu istiyorsanız şu tarağa yaklaşın.
evet. O daha fazla yüz bin, on bin. Evet, çok fazla like istiyoruz arkadaşlar. Sonra bir de kanalımıza abone olmalısınız ki biz bu videoları çekelim.
Kanalımıza abone olun ve o zaman da o videoyu çekelim.
Evet, o videoyu çekeceğiz arkadaşlar. Kesin ben yeneceğim ama ve bu cezayı büyük bir sabırsızlıkla bekliyorum.
Hayır, ama ya herkes kazanmasa da herkes diyeceğiz.
Herkes girecek.
Ama burada bir ayrıntı var arkadaşlar. Burası yılan balıklarının yuvalama alanıymış.
Öyle mi?
Evet, o yüzden girilmesi yasak.
Oo. Buraya değil ki zaten, buraya nasıl girelim? Daha Azmak Nehri var öbür tarafta. Ona gireceğiz. Orası çok soğuk. Orada tekneden atlayabiliyorsun.
Ben atacağım.
Tekne turuna gideceğiz. Ben atlamıştım daha önce.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Tekrar merhaba arkadaşlar.
Bu yer, bu orada da yemek kapanmış. Şimdi bu yemeğde.
Evet, orada kahvaltı yokmuş. Yan taraftaki restoranta geçtik. Burası Olta Restoran Akyaka'da.
Yani ben çok
Şimdi burada da park varmış. Belis çok mutlu oldu. Değil mi? Bakın böyle bir park var. Küçük bir park yapılmış. Sevdin mi sen burayı Belis? İlk önce gelmek istemedi ama neredesin? Neredesin Belis? Al. <laughs>
çiçeklerdim.
Evet, küçükler. Biraz daha küçükler için. Sen çok severdin daha bebekken böyle. Gördün mü? Belis ilk önce gelmek istemedi buraya. Oradan ayrılmak istemedi ama orada kahvaltı servisi kalkmış. Onun için yan tarafa geçtik. O neymiş ya? O dağılmış ama. Onun videoları yok. Ben baktım ama. Fil miymiş? Küçük bir fil. Şuna bin. Bu neymiş?
Ama ama değil ya.
Bir buna bak.
Hı hı. Bakmak istiyorsun bak. Olur. Bakın böyle ağaçlar falan var arkadaşlar. Çok güzel restorantımız. Burası da çok güzel. Yine Azmak Nehri kenarında.
Bak böyleymiş bu.
Evet. Ve ve burada ya.
Ben var ama
Bak tersten çıkıyor. Yaramaz. Her türlü yaramazlık var. Bakın. O ekstra bir şey bence.
ya bu niye damlıyor?
O ekstradan canım, onun şeyi yok. Kaydırağa gitmiş şu anda. Fazla diye koymuşlar. Onu sadece öyle çıkabiliyorsun. Oradan mı geçeceksin?
Hayır.
Yine park bulduk. Her yerde olduğu gibi. Belis parkları çok sevdiği için yine park buldu ama buradan geçemezsin. Arası çok açıkmış. Düşersin buraya. Düşer misin?
Şey var.
Evet.
Ben şimdi ben büyüdüğüm için
Sen oradan normal yerinden çık. Onu çek bence. Oo, çok güçlüsün.
ben büyüyorum.
Yardım edeyim mi? Ya çok güçlendi bu.
Hayır, ben yapamıyorum.
Çünkü her gün kahvaltısını yapıyor. Ballı çay içiyor. Bal yiyor, kaymak yiyor, tereyağı yiyor, yumurta yiyor değil mi?
Ya ya baba, bunun şeyi de nasılmış?
Arkadaşlar siz de kahvaltınızı her gün yapın.
Bak nasılmış? Bunlar nasıl çıkıyor?
Çok dikmiş değil mi?
Çok
Evet. Çıkıyorsun. Şimdi kayacaksın. Vay, orası kale gibi bir şey olmuş ya böyle.
kayamıyoruz.
Evet, kale orası.
Benim kayam.
Senin kalen. Tamam hadi kay bakalım. Kay. Bence kahvaltımız da geldi, kay. Kaydın mı? Tamam hadi gidiyoruz kahvaltıya, sonra devam ederiz.
Hayır.
Ben o tarafı göstermek istiyorum arkadaşlara. Ona mı çıktın? Tahterevalli. Bin bakayım bir. İki kişi gerekiyor tabii ki. Şimdi restorantımıza gidiyoruz. Kahvaltımız gelmiş. Garson abisi söyledi. Burada tekne turlarının son noktası. Buradan dönüyorlar. Tamam. Oo, çok güzel bir kahvaltı.
Bir.
Evet, buradan tekneler dönüyor. Deniz çok güzelmiş ya burası. Harika. Ne yiyorsun hemen? Cips yiyoruz. Bakın. Sazlıklar var. Akyak, Akyaka Nehri. Azmakbaşı. Şimdi kahvaltımızı gösterelim.
Arkadaşlar şimdi kahvaltıya geldik.
Ama yandım.
Kahvaltımız geldi arkadaşlar. Çok güzel. Belis ekmeği çok sevdi. Çünkü Belis en çok ekmek yer. Evde de öyledir. Şimdi şöyle alalım. Belis sürekli ekmek yer arkadaşlar. Ekmeği çok seviyor. Ama rüzgarlı, hasta olduğu için ceketini giydi. Değil mi? Baksana kazlara bak, orada ötüyorlar. Tekneler dönerken kazlar sürekli ötüyor. Kızıyorlar galiba. Bizim alanımıza giriyorsun diyorlar tekneye. Oo, ballı çayı da geldi. Harika. Bal var. Bal, balla patates mi? O nasıl bir şey ya?
Chips, chips time.
Balla cips, patates cipsi. Oo, nasıl bir şeymiş o ya? Güzel mi tadı?
Oh my god.
Oh my god mı? <laughs> Arkadaşlar çok çok beğendi.
Yani evet çok güzel.
Belis çok beğendi. Bize de önerir misin? Arkadaşlarına da önerir misin?
Çok güzel.
Cipsli, ballı cips.
Kesinlikle böyle.
Ballı cips mi?
Böylece.
Ve ballı çay. Ballı çay nasıl olmuş?
Hmm.
on numara.
Bema.
Ekmeğe zaten bayıldık. Ekmeğin kesimine de bayılmış. Hatta yemeğim saklayayım dedi ama biz ye sonra yine alırız dedik ona. Sanki ekmek mi yok restoranda Belis ya? Sen de. Oynayışa bakın arkadaşlar. Keyiflendi. Biraz önceki restoranda salıncak olduğu için orayı da çok sevdi. Ama orada kahvaltı yokmuş. Mecburen yan tarafa geçtik. Burada da park varmış şansımıza.
Yani.
Yani her yerde bir şey var.
Yani.
Hepsini keşfetmek lazım. Ne oldu?
Chips tutuldu.
Cips mi? Tamam, başka bir cips bulalım. <laughs> Aa, cips de yiyor. Ama şurada bir şey yapmışlar arkadaşlar. Bunların ne olduğunu bilmiyorum ben. Çok merak ettim. Peynirli bir şey. Bunun ismini bilen varsa yorumlara yazabilir. Peynirli sıcak güzel bir şey.
Bunlar
Bak tekneler dönüyor orada. Görüyorsunuz.
Anne şuradan güzel bir şeyini alayım.
Buradan dönüyorlar. Son noktası. Biz daha önce de çıkmıştık. Belis de çıktı buraya.
Her zaman söyle. Şimdi ben gizli bir yer bulacağım. Şimdi gizli bir yer bulacağım.
Yeni bir yer keşfetmiş Belis. Bana da gösteriyor, düşüyordun. Ne bu ne? Merdivenler var arkadaşlar, aşağı iniyor. Yiyelim mi? Dur bakayım.
Ben
Sen yavaş in. Düşmez misin? Oo arkadaşlar.
ben iyiyim.
Tamam, seni buradan çekiyorum. Oraya suya mı iniyorsun? Ama ayağını sakın sokma, tamam mı? Böyle gidiyorsun. Böyle gelmiş. Her yerden su akıyor ya.
Taşım dedim.
Ha, taşa mı değdin? Geçtiğimiz köprü de burada. Geçme karşı, kayar oralar. Islak ya. Açık. Ha, sıkıştık. Ben de indim arkadaşlar. Neresiymiş? Böyle. Nehre akıyor. Azmak nehrine akıyor bu su.
Anne!
<laughs> Nereye geldik annesi biz? Çok güzel bir yere geldik. Benim bacak nerede? Burada. Belis burada. Dibimde. Düşme. O da çık.